Sevgili dostlar, şimdi benim torunum bunun faydalarını size söyleyiverecek Allah izin verirse. Hadi bakayım benim kuzucuğum.
İçerisinde A, B, C ve K vitaminleri bulunmaktadır. Kalsiyum ve potasyum sayesinde kalp, göz, kemik ve diş sağlığına oldukça faydalıdır. Vücuttaki toksinlerin dışarı atılmasında oldukça etkilidir. Şalgam suyunda afrodizyak etki vardır. Erkeklerde cinsel gücü arttırıcı özelliği bulunmaktadır. Sperm kalitesini arttırmaya yardımcı olur. Boğazdaki iltihaplanmanın giderilmesine yardımcı olur. İdrar söktürücü özelliği vardır. Sindirim sistemini hızlandırır. Antioksidan
Antioksidan.
Antioksidan işte.
Ha, <laughs> antioksidan. Yok.
Ha, devam et kuzucuğum.
Antioksidan. Neyse tamam.
Antioksidan içeriğinin yüksek olmasıyla anti kanserojen etkisi gösterir. Soğuk algınlığına karşı koruyucu etkisi bulunmaktadır. İştah açıcıdır. Bu yüzden kilo almaya yardımcıdır. Almaya yalnız.
Almaya mı vermeye mi?
Almaya.
Peki sindirim sistemimizi çalıştırınca ne oluyor? O zaman demek ki bir de veriyor, verdiriyor yani.
Tamam. Evet.
Kanın pıhtılaşmasını önler. Anemi hastalığına iyi gelir. Bronşları açar, astım ataklarını azaltır. İçerisindeki zengin maddeler böbrek taşının düşürülmesine yardımcı olur. Flavonoid içeriği yüksektir.
Sevgili dostlar, bugün size Adana usulü şalgam yapacağım. Onun için 2,5 kilo kadar siyah havucum var. Yıkadım ama soyulacak. 2 kilo, 1,5 kilo kırmızı pancarım var. Bakın böyle hakiki şalgam. Turp şalgam yani. Şalgamım var 1,5 kiloda. Şimdi bunları şöyle güzelce, ha pardon dostlar, bu kadar da bulgur unum var ama siz eğer bulgur ununuz yoksa bunu küçük ince bulgurdan da yapabilirsiniz. Köftelik bulgurdan az koyarak yapabilirsiniz.
Köftelik bulgur.
Ha bunları koymak için ben bir de
Tuzumuz da var.
Bir de tuzumuz var ama bir de torba dikmiştim dostlar.
Sakladım.
<laughs> Bakın böyle bir de torba diktim ki şöyle dolduracağım, şöyle bidonumun içine salacağım diye. Siz de yani evinizde bir tülbent, bir ne diyeyim mi, Perde, yani tül perdenin parçasıyla da yapabilirsiniz.
Göster.
Şimdi soymaya başlıyorum. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bastıracağımızı da göreceğiz. Vay. Böyle soyacağız dostlar. Soyduklarımı yıkamayacağım. Çünkü dışlarını iyice yıkadım ki bu soyunca hep boyası şimdi suya gidecek rengi.
Peki pratik bunu şalgamı nelerin yanında tüketeceğiz?
Ne bileyim, yazın soğuk soğuk öyle zevkine bile içilir. Ama kebabın yanında da olursa tabii hayır diyemeyiz.
Kebap, balık.
Evet. Bütün yani yemeklerin yanında içilir ama bir de keyfi kışı nasıl anlatayım size dostlar. Hani öyle yüreğimiz yandığında buz gibi dolabımıza koyup yazın harika bir şekilde tüketebiliriz. Çünkü bu bağırsaklarımızın dostu. Bütün bağışıklık sistemlerimizin dostu. Yani kanseri önleme olarak dost. Yani vücudumuzun dostu. Neden? Kırmızı havuç, kırmızı pancar ve şalgamı birleştiriyoruz. Ve bulgur unuyla da ne yapıyoruz? Mayalıyoruz bunu aynı zamanda. Bakın bu şekilde soyduğumuzda size göstereceğim sonrasını, devamını.
Ben doğma Adanalıyım ama ruhen herhalde Adanalı değilim. Şalgam pek aram yok benim şalgamla. Ama bizim evdeki herkes çok seviyor.
Ben çok seviyorum dostlar. Bunu içerken isteyen acı sosunu hazırlayarak acı içebilir. İsteyen de kurduğun gibi tatlı olarak da tüketebilir tabii ki de. O zevk meselesi artık.
Soğuk algınlığına, gribe ve bağırsaklara çok iyi geliyor.
Evet. Dostlar, bakın bu şekilde doğruyorum. Böyle mümkün olduğu kadar ince ve uzun bir şekilde doğrayıp bidonlarımızın içine koyacağım Allah izin verirse. İşte bu şekilde bakın doğradım. Böyle hazırladım. Bidonlarımıza dolduracağız. Yazın oh mis gibi serin serin içeceğiz Allah izin verirse.
Kışın da yemek yanlarında içilebilir anne.
Tabii kışın da içilir.
Yaz kış.
Ne kadar çok durursa de sevgili dostlar o kadar güzel mayalanır. Bunun mayası doğal olacak. Yani hiçbir şey koymadan böyle kendiliğinden en büyük maya şeyi bayat ekmekle bulgur unumuz olacak.
İşte zaten de özelliği de o ya. Hiçbir katkısı olmayacak. Hazır aldığımızda da eminim, bilmiyorum, karalamak, kötülemek benim hakkım değil. Amacım değil ama içinde ne kadar olursa olsun koruyucu var gibi duruyor. Hani kimseyi kötülemek değil niyetim. Onun için de diyorum ki ben ya şalgamı bilinen yerden alınmalı ya da böyle kendin yapmalısın.
Adana'da simit şalgam.
Evet. Harika. Bakın dostlar, şimdi de bunu doğrayacağım.
Biz onun kabuğunu soyduk ki zaman çok almasın diye, değil mi anneciğim?
Böyle. Evet, zaman çok almasın diye bunun kabuğunu soyduk. Şimdi de bidonumuzun ağzına girecek şekilde şöyle doğruyorum.
Ay elimi uzattım ama çok yedim. Karnım ağrıyor.
Böyle güzelce bidonun ağzından sığacak şekilde doğrayacağız dostlar. Bunu da doğradıktan sonra içine koyarken görüşürüz. Tabii daha bir de şu şalgamımızı doğrayacağız ama şimdi değil. Bu renklileri bir bitirelim. Ondan sonra da ona geçeceğiz.
Al bunu da doğru da benim için rahat etsin. Kamerayı ona göre kapatayım. Bir kapat bir kapat aç olmaz.
Bakın dostlar, bu biraz daha sert. Böyle olduğuna bakmayın, bu turp değil.
Şalgam.
Evet, bu hakiki şalgam. Bakın bununla aynı bu şey gibi, kırmızı pancar gibi bidonumuzun kapağından içeriye girecek şekilde doğruyorum.
Kırmızı pancar gibi.
Bakın sevgili dostlar, bulgur unumuzda böyle dikmiş olduğum ince tülbentin içine 1, 2. Şimdi de şu ekmeğimizden şöyle bir dilim köşesinden alacağım ve küçük küçük parçalayarak içine koyacağım. Bu mayasını getirecek dostlar. Bakın böyle bu şekilde. Bunu böyle dikmemin sebebi de şu bidonumuzun ağzı var ya, onun içine şöyle mümkün olduğu kadar şöyle gevşek gevşek sığdıracağız Allah izin verirse.
Hadi sığdır.
Şimdi önce bir bunu sığdırayım bakayım. Sığdırabilecek miyim dostlarım? Şimdi şöyle koyacağım yavaş yavaş şöyle. Şöyle.
Sen niye bu kadar zekisin? Ben aptalım, sen zekisin.
Niye öyle söylüyorsun Dilekçim sen?
Benim hayatta böyle şeyler aklıma gelmiyor ama senin aklına geliyor. Sen çok pratiksin, ben değilim.
Yani
Kendin gibi doğurmamışsın beni, eksik doğurmuşsun.
asla sen eksik değilsin.
Olmuyor deyip nazar değdin deyip de.
Hayır canım, oldu işte.
<laughs> Oldu mu? Evet oldu.
Giriyor baksana.
Harikasın.
Ha gayret, az kaldı. Şimdi işte girdi. Şimdi ne yapacağım? Dağılmaması için bunun içinde şişecek bu tabii dostlar. Şiştiğinde de ne yapması gerekiyor? Dağılmaması gerekiyor. Onun için de şöyle şuradan bakın şöyle yapıyorum. Şöyle bir daha döndürüyorum ve şuradan geçirerek sıkıca bir düğüm atıyorum. Ve içine saldım. Şimdi bu oldu. Bakın dostlar. Şimdi de ne yapıyorum? Bulgur unumuzu koyduk.
Ekmeğimizi koyduk.
Ekmeğimizi koyduk. Şimdi siyah pancarımızı koyuyoruz. Şöyle. Koyuyoruz. Sırayla.
Kaçan bizim değildir.
Kaçan bizden değil. Kaçmasaydı aklı yok mu? Bakın iki tane koyacak kadar. Bu şu koyduğum beyaz bir tane pancardan. Şimdi biraz daha bu pancardan koyalım. Allah'ım
Acele edeceğim diye
şöyle.
bu şekilde dolduracağız değil mi anneciğim?
Evet, bu şekilde doldurmaya devam edeceğiz.
Şifa deposu.
Evet, bir şifa deposu olacak. Bu kadar pancar buna yeterli. Çok koymayalım.
İşte buz gibi kenarına kokteyl gibi koyacağız. Havucunu ısırıp ısırıp yiyip üstüne de şalgam içeceğiz.
Bu kadar havuç da yeterli bence.
Birazcık daha koy ki.
Yeter. Şimdi bunun suyunu ilave edeceğiz.
Tamam.
Ne?
Anne suyu nasıl koyuyorsun? Su.
Su, hazır su koyuyorum dostlar. Kaynamış su da olabilir. Hazır su da olabilir. Çünkü çeşme suyu kireçli olduğu için açıldığında belki yüzü böyle pamuklayabilir.
Tuzunu ne zaman katacaksın?
Şimdi suyunu koyayım, üstüne de tuzunu koyacağım. Ve sallayacağım. Olduğunda tekrar sizinle paylaşırız içerken Allah izin verirse dostlar. En az 4 ay.
Yazın. Ne kadar?
En az 4 ay mayalansın. Ha, 40 günde mayalandıranlar da var. Tabii ki de olur. Ama hakiki keskin olsun diyorsanız en az 4 ay.
Oğlumuzun boyunun uzunluğu da ortaya çıktı. Biz çocuk gibi kaldık.
İşimize yaradı.
Tuz eklemeyecek misin şimdi? Ha, en son pardon. Suyla gitsin diye dediydim anne.
Gider gider.
Şimdi bazıları ya Rabbim şükür suyun da nasıl konulduğunu baştan sona kadar izledik demesinler diye kapatıyorum.
Bir bardak da tuz sevgili dostlar. Sonra tuzuna bakıp ona göre tekrar bakarız.
İyi kapandı mı?
Bence kapandı. Hı.
Tamam.
Kapanmadı mı?
Kapandı.
Gel sen kapat oğlum.
Hemen rengi çıkmaya başladı bile.
Evet. Şimdi
Şey şişti hemen ha.
şişecek zaten. Yok oğlum, akmıyor. Bak hiç akmıyor hem de.
Bu sene annem acayip şekilde 50 litre şey yapacak hatta. Değil mi anne?
Vallahi yapacağım biraz. Bunu dostlarımla paylaştım ama diğerlerini paylaşmayacağım.
Yani 50 litre, 100 litre.
Ama yazın misafirlerime de gerçekten ikram etmeye değer. Sevgili dostlar, bir tane daha yaptığımda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Baktık birazcık eksikti. O bir bardaktan sonra şöyle 1,5 yemek kaşığı dolu dolu daha tekrar ilave ettik. Çünkü tuzu ne çok olmalı ne de az olmalı. Yani çorbayı içtiğimiz şekilde olmalı. Ve şimdi 1,5 kaşık da buna koyuyorum. Şunun tuzu tam iyi. Şimdi ağızlarını kapatıyorum.
Yeğenim durmadan sufle veriyor. Bir şeyler söylüyor arkadan.
Ağzını sıkıca kapattıktan sonra bunları mayalamaya bırakıyoruz.
Ne kadar mayalanacak?
Dedim ya ki çoğu 40 günde açıyor ama ben diyorum ki yaza kadar dursun. Yani en az 3 ay 4 ay.
Gerçek mayalanma bu yani.
Dostlar, evet, yapacak olanlara kolay gelsin. İçecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Dostlar, benim tatlı kuzum, torunum size internetten bunun faydalarını söyleyecekmiş.
Sevgili dostlar, şimdi benim torunum bunun faydalarını size söyleyiverecek Allah izin verirse. Hadi bakayım benim kuzucuğum.
İçerisinde A, B, C ve K vitaminleri bulunmaktadır. Kalsiyum ve potasyum sayesinde kalp, göz, kemik ve diş sağlığına oldukça faydalıdır. Vücuttaki toksinlerin dışarı atılmasında oldukça etkilidir. Şalgam suyunda afrodizyak etki vardır. Erkeklerde cinsel gücü arttırıcı özelliği bulunmaktadır. Sperm kalitesini arttırmaya yardımcı olur. Boğazdaki iltihaplanmanın giderilmesine yardımcı olur. İdrar söktürücü özelliği vardır. Sindirim sistemini hızlandırır. Antioksidan
Antioksidan.
Antioksidan işte.
Ha, <laughs> antioksidan. Yok.
Ha, devam et kuzucuğum.
Antioksidan. Neyse tamam.
Antioksidan içeriğinin yüksek olmasıyla anti kanserojen etkisi gösterir. Soğuk algınlığına karşı koruyucu etkisi bulunmaktadır. İştah açıcıdır. Bu yüzden kilo almaya yardımcıdır. Almaya yalnız.
Almaya mı vermeye mi?
Almaya.
Peki sindirim sistemimizi çalıştırınca ne oluyor? O zaman demek ki bir de veriyor, verdiriyor yani.
Tamam. Evet.
Kanın pıhtılaşmasını önler. Anemi hastalığına iyi gelir. Bronşları açar, astım ataklarını azaltır. İçerisindeki zengin maddeler böbrek taşının düşürülmesine yardımcı olur. Flavonoid içeriği yüksektir.
Teşekkür Dostlar, dostlar, Allah izin verirse size de böyle Allah'ım torunlar versin ki siz de torunlarınızla böyle çalışma yapın.
Da kilo aldırır.
Torunumla çalışma yapmak büyük bir zevktir benim için. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Güzel fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşın. Görüşmek üzere.